İnsanlar daha ne kadar çok saçmalayabilir derken her gün yepyeni bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz. İşte videolardan birine denk geldim. Kız kombin videoları çekiyor. 2-3 videoda üst üste aynı çantayı ve aynı ayakkabıyı kombinlemiş. İşte bunun altına yazmışlar neler neler. Senin başka ayakkabın çantan yok mu da hep aynı şeyleri giyiyorsun da bıktık da falan. İşte kız da kendini açıklamak zorunda kalmış. İşte diyor bu ayakkabı ve çanta eskimedi, neden giymeyeyim? Üstleri değiştirdikten sonra altı üstü ayakkabıyla çantayı da neden değiştirmek zorunda kalayım? Ya arkadaşlar, bu kız neden kendini açıklamak zorunda kalsın ki? Yani herkese bedava çanta ayakkabı mı veriyor firmalar? Hani verenler var. Hani tanıtım amaçlı da her video çekene böyle bedava ayakkabı ve çanta gelmiyor. Yani kız üstünü altını değiştirmeye çalışmış. Gösteriyor sonuçta, bir şeyler gösteriyor. Ama ayakkabı ve çantayı neden değiştirmek zorunda kalsın devamlı? Bir de şey, yani 90'lara döndü diyeceksiniz. Eskiden herkesin bir ya da iki, hadi bilemedim üç pantolonu, üç ayakkabısı olurdu. Hani spor, klasik falan, hani böyle çeşitler olarak. Ve kimse de yadırgamazdı. Ama şu an herkes sanki her gün değişik giymek zorunda. Her gün farklı bir şeyler takmak zorunda. Bize empoze ettikleri şeye bakar mısınız ya? Bu tüketim çılgınlığında gerçekten insanların aklının başına gelmesi şart.